Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Yakıt alacağımız tankların valfleri açılıyor. Şu an bu kapalı, kontrol ediyoruz arkadaşlar. İskele bir numaralı tankımız arkadaşlar. Seviyemiz şu an boş. Evet. iki numara iskele yirmi üç santimde arkadaşlar. Şu an bir metre olmuş. Valfi açık, dolum yapıyoruz. Çok doldurursak buradan taşar arkadaşlar. O yüzden maksimum işaretlenen seviye kadar dolduruyoruz. Servislerimizi yakıt almadan önce dolu tutuyoruz arkadaşlar. Store tanklarımızda yerimiz olsun diye. Limana girmeden önce doldurmuştuk. Şimdi sancak tankımıza bakıyoruz. iki numaralı sancak tankı yirmi üç santimdi, altmış santim olmuş arkadaşlar. Onun da dolum valfi burada. Diğerindeki de şurada ya, göstermediysek arkadaşlar şurada. Diğer valfler kapalı olacak, dolum yapmadığımız valfler. Bunlar servis tanklarımız arkadaşlar. Seviyeleri buradan iyi gözükmüyor. Fenerle bakmak gerekiyor. İkinci mühendisimiz telsizle güverteyle haberleşiyor. Bir problem olduğunda anons ediyor. Yukarıdan yakıt bitince ya da kaçak olduğunda yukarıdaki arkadaş yakıtı durduracak. Buradaki bizim sancakta bir tankımız daha var. Dizel tank sancak bir numara. Bunu da daha almadık. Yakıtımız boş. Valfimiz kapalı. Sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Önce servis tanklara yakıt olan, yakın olan iki numara sancak iskele tankları dolduracağız. Daha sonra asma tanklar bir numaraları dolduracağız arkadaşlar. Bu asma tanklar iki tank üst üste arkadaşlar. Aynı, aynı tankın altta da bir tane var. Alttaki dolacak, üstteki dolacak ve seviyeyi sounding table'dan kontrol edeceğiz arkadaşlar. Yakıt alma operasyonumuz devam ediyor. Toplam elli altı ton yakıt alacağız. Gemimiz marin gazolü yani dizeli ile çalışıyor arkadaşlar. Makinemiz dizel makine. Hüseyin Türksönmez'de denizci hayatı devam ediyor. İş arayanlar, staj arayanlar, liman cüzdanı çıkaracak olan arkadaşlar, denizcilikle ilgili merakı olanlar, denizci hayatını merak edenler, sertifika pasaport çıkaracak olanlar, soru olan arkadaşlar, sorunu olan arkadaşlar WhatsApp numaramızdan bize yazabilirler. Büyük bir aileyiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Linkimizi arkadaşlarımıza paylaşalım. Seyrettiğimiz videoları beğenmeyi unutmayalım. Mutlaka bildirimleri açalım arkadaşlar. Yeni videolarımızı takip edin. Dolu dolu size bilgiler vermeye çalışıyoruz. Aklınıza gelenleri bize sorun. Fırsat buldukça bunları cevaplayacağız. Yoksa daha önce çekmediğimiz video, onunla da ilgili video çekeriz ama birçok konuda videolar çekiyoruz. Videolarımızın hızına yetişmek için bol bol seyredin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça bak, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.